Büyükşehir Yasası İle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Ulaştırma Daire Başkanlığı Sorumluluğuna Giren Elbistan Özel Halk Otobüsleri, Belediyenin Talepleri Doğrultusunda Yeni Modern Sistemle Donatılmış Dolmuşlarla Değiştiriliyor.
Büyükşehir Yasası'nın ardından Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ilçelerimizdeki halk otobüslerinde de revizyona gitti. Elbistan ilçesindeki işte, işte bu eski halk otobüsleri yenileriyle değiştiriliyor. Birçok araç yenilendi. Elbistan ilçesinde kırk üç dolmuşla vatandaşlara hizmet veriliyor. Şu ana kadar yirmi üç dolmuş yenilendi. Diğer dolmuşlar da yenilenmeye başladı, devam ediyor. Şimdi yeni dolmuşlarımızda birçok özellik mevcut. Özellikleri ben sizlere aktarmak istiyorum.
İlçede bulunan kırk üç özel halk otobüsünden yirmi beşi değiştirildi. Yeni uygulamayla birlikte artık özel halk otobüslerinde de Kahraman Kart kullanımına geçildi.
Yeniliklerden bir tanesi, en büyük özellik dolmuşların yenilenmesi dedik. Ondan sonraki yenilik ise artık dolmuşlarda para sistemi ortadan kalkacak. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin ilçe genelindeki market ve büfelerde e, dağıtımına başladı, satışına başladı. Bu kartla vatandaşlarımız gelecek.
Serbest kart.
Evet, bu şekilde okutmalarını yapacaklar, para ortadan kalkacak ve yolcular gelip rahatlıkla oturacaklar. Şoför de sürücü de para derdiyle, yolcu derdiyle uğraşmayacak, dikkatinin tamamını yola verecek.
Yenilenen araçlar engelli vatandaşların da dolmuş hizmetlerini kullanabilmeleri için engelli rampalarıyla dizayn edildi.
Yeni araçlarda en önemli konuysa engelli vatandaşlarımızı evinden çıkaracak bir sistem. Yeni araçlarda, yeni halk otobüslerinde oluşturulan bu engelli rampasıyla engelli vatandaşlarımız, yürümede aksaklık çeken vatandaşlarımız da halk otobüslerine rahat bir şekilde binebilecekler. Kendileri için oluşturulmuş bu bölmede oturarak gidecekleri güzergahta seyredecekler.
Tam kalksın bırak. Şimdi yanını ver.
Yeni araçlardan bir tanesi de bu. Gittiği güzergaha ya da alacağı yolcuya göre seviyesini otobüsü indirip kaldırabiliyor. Dolmuş inip kalkabiliyor ve çok pratik bir şekilde buradan engelli rampası açılıyor. Engelli vatandaşlarımız tekerlekli sandalyeyle kullan, tekerlekli sandalye kullanan vatandaşlarımız araçlarıyla buraya rahat bir şekilde gelip koltuklarına oturup gidecekleri yere kadar gidiyorlar.
Yeni dolmuşlarla seyahat eden vatandaşlar Kahraman Kart uygulamasıyla da para alışverişinin ortadan kaldırılmasının hem kendilerini hem de şoförleri rahatlattığını söyledi.
Şimdi bizler Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ekipleri ve e, Halk Otobüsçüleri e, Dernek Başkanı'yla, Kooperatif Başkanı'yla birlikte halk otobüsümüzde seyahat edeceğiz. Güzergah boyunca hem kendileriyle hem de vatandaşlarımıza yeni sistem hakkındaki görüşlerini soracağız. Efendim iyi yolculuklar diliyoruz. Yeni sistem, yeni dolmuşları nasıl buldunuz? Kart kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum abi, memnunum yani. Gözümde mağdurum, yüzde doksan sakatlığım var.
Evet.
Yani bu kart sorunu olmasa perişan durumdayız.
Bu Arap ücretsiz biniyorum, devlete yararlanıyorum. Ben ondan sonra ne bileyim her konuda refakatçimle binebiliyorum. Rahatlıkla gidip gelebiliyorum elimde tutarak. Çocuğum ve hanımım elimde tutarak beni gezdirebiliyor.
Evet.
Memnunuz. İyi. Hı hı.
Memnunsunuz. Rahat, konforlu.
Evet.
Sürekli dolmuş mu kullanıyoruz?
Sürekli dolmuş kullanıyorum şehir içinde olduğu için.
Dolmuşlar yenilendi artık.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Güzel, gayet güzel. Beğendim yani.
Yolcuların geneli yeni hizmetlerden son derece memnun olduklarını söyledi.
Kart sistemi çok güzel bir sistem. Ee, arabalar da yenilendi. Ee, Elbistan'ımıza hayırlı olsun. Güvenlik kamerasının faydaları tabii ki vardır. Bazı e, ufak tefek olayları aydınlatması için, memleket için çok güzel şeylerdir, hizmetler.
Yenilendi, bizde para almıyor, sağ olsunlar bizde artık. Bunlar da geçerli oldu, o da geçerli oldu, sağ olsunlar.
Halk Otobüsleri Kooperatifi Başkanı Battal Karaca yeni uygulamayla para alışverişinin ortadan kaldırılmasının kendilerini rahatlattığını belirtti.
Kümbet mahallemize, Cumhuriyet mahallemize doğru ilerliyoruz. Yolcularımızla sohbet ettik.
Karaca, dolmuşçular olarak en önemli sorunlarının yolcuların durak harici inip binmek istemeleri olduğunu söyledi.
Duraklarda durup da inip binerlerse daha güzel olacak, daha güzel yolculuğu olacak. Hem de zamandan kaybımız olmayacak. Güvenlik kameralarımız çok güzel oldu. İstediği dakikada mesela diyelim ki ne yolcunun şoförümüz tartışması oldu. Biz açıp bakıyoruz. Ha, suç hangisinde? Hangisi daha bir e, suçlu, ona göre değerlendirip ona göre şoför arkadaşımızın cezasını yazıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi Elbistan İlçe Koordinatörü Mazhar Türk de dolmuşçuların en büyük sorunları olan yeni durak çalışmalarını havaların ısınmasıyla tamamlayacaklarını belirterek montajların tamamlanmasının ardından durak harici duraksamaların ortadan kaldırılacağını söyledi.
Biz e, şu anda kırk tane bizim Elbistan'da yapılması gereken durak var hazır. Ama hava şartlarında don olaylarının geçmesini bekliyoruz. Don olayları geçtikten sonra bunların montajı yapılacak. E, yerleri tespit ediliyor, montajı yapılacak. Dolayısıyla vatandaşımız daha rahat, daha huzurlu bir e, ortamda yolculuk etmiş olacak.
Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Ali Demir, halk otobüslerinin gözetim altına alındığını kaydederek çevreye rahatsızlık veren kurallara uymayan dolmuşçuların cezalandırıldığını belirtti.
Halk otobüslerinin durak harici durup kalkmasından dolayı e, gereksiz yere korna çalması ve çığırtkanlık yapması, ses kirliliği yapmasından dolayı e, encümene gelen dosyalarda gerekli cezalar yazılarak tebliğ ediliyor.
Demir, yolcuların durak harici inip binme taleplerinin göz ardı edileceğini belirterek herkesin kurallara uyması gerektiğini söyledi.
Kendi evine en uzak mesafe iki yüz metre olmuş olacak. iki yüz metre bir vatandaşın yürümesi gerekiyor.
Yapılan yenilenme dolmuş şoförlerince de olumlu karşılandı.
Halk otobüslerimiz seyahat anında, seyahat süresi boyunca e, kurulan kamera sistemiyle, sesli görüntülü sistemle de takip ediliyor. Hem dolmuşta kayıt yapılıyor hem de merkezden internet aracılığıyla şu anki seyahatimiz izlenebiliyor. E, yeni sistemle birlikte sizler neler yaşıyorsunuz?
Yeni sistemle beraber çok rahatladık Ali Bey. Ee, özellikle kart konusunda çok rahatız. Ee, yani araba sürüyorsunuz, e, yolcular para veriyor, para alıyorsunuz. Ee, her şekilde dikkatinizi dağılıyor. Yeni sistemle e, çok rahatladık. Yolcularımız kartını okutuyor, geçiyor direkt. Ee, o yönden çok rahatız.